Yeni bir günden herkese merhabalar. Ben Dicle Sancak, kanalıma hoş geldiniz. Işık şu an bir tık kötü olabilir, af buyurun. Bugün günlerden İrem. Bugün İrem'in doğum günü. Bu arada İrem benim Edirne'deki üniversiteden arkadaşım. Biz böyle altı kişilik bir arkadaş grubuyuz. Sabah kalktım, hemen hızlı hızlı bir şeyler hazırladım. Aslında dün geceden hazırlayacaktım ama bir karın ağrısı tuttu. Direkt yattım. Zaten ev işlerini halledeyim derken epey geç olmuştu da. Şöyle kısır için ince bulgur ıslattım. Kanepeleri hazırladım. Fırında da şöyle börekler var. Ama eksikler olduğu için markete gideceğim. Kürdan alacağım, domates, salatalık, pasta alacağım. Bir de muz alacağım. Meyve tabağı hazırlamak istiyorum çünkü. Umarım markete gittiğimde eksiksiz alırım çünkü genelde unutuyorum bir şeyleri. Saat şu an on biri on üç geçiyor. Saat on ikide geleceklerdi ve benim hala saçım, başım, kıyafetim hazır değil. Neyse ben yemekleri hazırlayayım. Hemencecik markete gidip geleyim. Kızlar geldikten sonra da hazırlanırım artık, yapacak bir şey yok. İrem doğum günü kutlayacağımızı tahmin edebiliyordur bence. Ama sadece pasta üfleyeceğimizi zannediyordur. Zaten sadece pasta üfleyeceğiz ama ekstra olarak bir de alkolsüz şampanya aldım. Patlatırız, güzel ambiyans olur, mutlu olur falan diye. Her detayı çekmeye çalışacağım. Akşam da avcılara gideceğim. Bir de düğün var. Düğüne yetişebilir miyiz bilmiyorum ama hiç zannetmiyorum. Bu arada ablam on sekiz Mart'ta nişanlanıyor. O yüzden yarın da bir elbise bakarız. Hiç kullanmadığım, bugünler için aldığım bir elbisem vardı aslında ama bir tık kilo aldığım için bana olmuyor. O yüzden yeni bir elbise bakacağım. Şimdi markete gidip geldim. Her şeyi eksiksiz aldım. Ekmekler de hemen kurumasın diye geldiğim gibi kanepeleri yaptım. Kürdanlarını da taktıktan sonra bunları yerleştireceğim. Kameradan şu an gözükmüyor sanırım ama birazcık sade gibi oldu. Aslında yenilince çok sade olmayacak ama görüntüsü bir sade oldu gibi. Şimdi bir mantı suyunu da koydum. Kısırı hazırlıyorum. Ondan sonra kendim hazırlanacağım ama muhtemelen zamanım yetmeyecek. Kızlar geldiğinde yanımda otururlar artık saçımı falan yaparken.
Şimdi kısır da bitti, mantı da kaynadı. Ay, yetiştim valla. Zamanım kalmışken bir üstümü değiştirmek istiyorum. Ondan sonra da hemen bir saça geçeceğim. Çok fazla makyaj yapmayacağım zaten. Makyaja çok zaman ayırmayacağım. Şimdi şöyle elbise giydim. Bence gayet hoş durdu. Değişmeyeceğim.
Hoş geldin.
Ne oluyor arkadaşlar?
O biri gelince hep ağlıyor. Gel.
Böyle mi geleyim?
Gel gel.
Geldim.
Hoş geldin. İrem'i şimdi içeri yolladık. Doğum gününü kutlayacağız. Ama bence fark etti gibi. Fark etmese bile babamların sesinden zaten kesinlikle anlamıştır.
Usulca içeri gitti. Çünkü ben onu öyle eğittim. Doğum günü haftasında birisi ona bir şey yap diyorsa onu yapmalı.
Neler çektiğimizi gör.
Ama senin de gerekiyor.
Evet arkadaşlar, beni şu anda odaya tıktılar. Yemeklerin başında durman gerekiyor diye. Ama şu anda içeride bana doğum günü sürprizi hazırlıyorlar. Sanki anlamamışım gibi. Yarım saattir burada oturuyorum, onların gelmesini bekliyorum ama gelmiyorlar.
Bu ne be, yak yak bitmiyor.
İyi ki doğdun İrem.
Dın İrem, iyi ki doğdun İrem.
İyi ki doğdun İrem. Az önce elinde telefonla karşıladı beni. Az önce beklemiştim.
Evet ya.
Yakalayacaktım, yakalayamadım.
Dilek tut.
Şey, kafamdakini de alsana. Alayım, ben mi takayım?
Evet.
Dur dilek tutayım. Hiç anlamadım.
Ne yapalım artık? Of ya.
Kadraja sığdıramadım.
Ağzımı dansız.
Ay dur yanlış durmuşuz. Birthday hat olmuş.
Aa, evet dur.
Ha, böyle. Dur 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 dur.
Bitti mi?
Tamam. Şimdi dansa çıkıyor. Gelin.
Şunları asalım.
Bu son. Doğarken ağladı insan, bu son olsun, bu son.
Resmen en güzel yerinde kameranın şarjı bitti. Çok güzel vakit geçirdik. Keşke şarjı bitmeseydi. Keşke o anları da çekebilseydim. İrem de çok mutlu oldu. Uzun zamandır da görüşmediğimiz için e, özlemişiz bu zamanları. Kızlar gitti. Ben de o esnada bir mutfağı topladım. Hemen üstümü falan bir değiştirip avcılara geçeceğim ama hiç geçesim yok çünkü hava çok kötü. Bugün normalde güneşli gösteriyordu ama inanılmaz bir fırtına var. Mecbur geçeceğim ama çünkü avcılarda işlerim var benim de. Bugün Mario'yu götürmeyeceğim ama zaten bir gece kalacağız. Hem evde kalmaya birazcık alışsın istiyorum. Eve biraz alıştı çünkü. Hem de sürekli oradan buraya taşıyınca ister istemez onun da düzeni bozuluyor tabii. Bu sefer eve geldiğimizde eve adapte olmakta zorlanıyor. O yüzden bugün evde kalacak. Yakınlarda da İdris'in abisi oturuyor. Biz gelene kadar sabah akşam yemeğini o verecek. Umarım bu süre zarfında da sevgisiz kaldığını hissetmez. Burcu ile İrem benim Edirne'deki üniversiteden arkadaşlarım bu arada. Üniversite süre içerisinde bir sene yurtta kaldım ben. Gerçekten çok güzel zamanlarımız oldu. Yurttaki zamanımızı bir gün bile yatarak boş boş geçirmedik. Sürekli bir faaliyet içerisindeydik ve bu da bize çok iyi geliyordu. Ama şimdi baktığımda çok evcil olduğumu fark ettim. Bazen böyle bir şeyler yapmak istiyorum ama sonra yok ya kim uğraşacak falan deyip böyle vazgeçiyorum. Bu özelliğimden de çok çok rahatsızım aslında. Böyle eski enerjimin kalmadığını hissediyorum. Bunları düşününce de böyle bir tık üzmüyor değil, yaşlandığımı falan hissediyorum. Bir de şimdiki üniversitemde mesela böyle şeyler yok. Bence her insan hayatında bir kere o devlet üniversitesini tatmalı. Mesela tam reşit olduğunuz yaşlarda geçinmeyi öğreniyorsunuz. Az parayla eğlenmeyi biliyorsunuz. Ve bence biraz da insanları tanımaya başlıyorsunuz. Yeri geliyor farklı farklı yeteneklerinizi keşfediyorsunuz. Bilmiyorum, devlet üniversitesinin tadı bence bambaşka. Hele ki yurtta kalıyorsanız. Ben bir sene yurtta bir sene de evde kaldım. Daha sonra okulu yarıda bırakıp geldim. Evde kalmanın tadı da başka, yurtta kalmanın tadı da başka. E, evde birazcık daha sorumluluk sahibi oluyorsunuz. Yurtta ise e, tamamen bir survivor hayatı yaşıyorsunuz. Yemekhanede belirli saatlerde ve belirli parayla yemek yiyebiliyorsunuz.
E, o paranın dışına çıktığınızda ekstra ücret ödemek zorundasınız. Ya da atıyorum saat dörtten sekize kadar yemek saati ise saat beş altı gibi yemekler bitiyordu. Yani uzakta okumak, gittiğiniz zaman ben neredeyim diye ağladığınız ama döndüğünüzde inanılmaz özlediğiniz bir yer. Yeni bir günden herkese günaydın. Bugün annemin evinde uyandım yine. Bir sürü işimiz var. Düğün için kıyafet almaya çıkacağız ama aklımda hiçbir fikir yok. Trendyol Milla'ya baktım. Bir iki tane kıyafet buldum aslında. Çok belli oluyor mu bilmiyorum ama bir tanesi bu. Diğeri de bu. Şimdi bir yukarı çıktığımızda birkaç mağazaya da bakacağım. En azından aklımda bir fikir oluşur. Ondan sonra tekrar Yağmur'a gideceğim ama bu sefer tırnaklarımı ve kirpiklerimi çıkarttıracağım. Ramazan geldiği için. Ama Ramazan'dan sonra tekrar yaptıracağım tabii. Birkaç elbisem vardı olmayan, onları değiştireceğim. Ablama takı bakacağız. Öyle. Dışarıda da açabildiğim kadar açacağım. Şimdi Saten'e giriyorum. Aldıklarımı değiştireceğim. Çıktım şimdi Saten'den de haftada bir ürün geliyormuş. Bugün de beğendiğim yoktu. O yüzden değişim yapmadım. Şimdi bir Sadık A V M'ye giriyorum. Oradan da kedi tüyleri için bir tane eldiven vardı. Onu alacağım. Öyle. Yani tam şu kısımda yer alıyordu ama bitti galiba.
Kedi tarama eldiveni nerede? Kedi tarama.
Şansıma o da kalmamış. Bugün hiçbir işimi halledemiyorum. Haftaya nişanlanıyor.
Merhaba.
Merhaba.
Biraz yorulduk ama tatlı yorgunluk var.
Biz, biz de yorulduk valla. Biz de yordunuz. Yeter. Nişanlanıyor musunuz? Evleniyor musunuz? Ne yapıyorsanız <laughs> yapın artık, bir an önce bitsin.
Dur dur. Daha başlangıç.
<laughs> Yeter. Ama bir tane elbise beğendim.
Hı hı.
Ama herkesin giyebileceği bir elbise.
Nasıl?
Bir de üç bine yakın bir fiyatı vardı. Klasik bir elbise. Pişti olabileceğim bir elbiseye de üç bin vermek istemedim.
Yok giyinme. Alma onu. Bakmıştık ya bir tane model. Onu al.
Milla'dan mı?
Evet. O çok güzeldi.
Bence de gayet güzeldi. Size gösterdiğim ikinci elbise vardı ya, siyah olan.
Hepsini taşıyacaksın lütfen.
<laughs> Onu beğendik bayağı.
Yanıma yakışır o.
Bence de o çok güzel olur. En son çare onu alacağım zaten.
Burada var mıdır acaba? Buraya da bir sorup bulmalıyım.
Bir bak bakalım. Tak takıştıra baktınız mı?
İşte dün akşam bakmıştık biraz.
Hmm.
Detaylı bakmadık, yorgunduk.
Anladım. Taç arıyoruz da.
Ben su koyu verdim biraz. Dedim yorulduk, yarın bakalım. Kırmadı beni sağ ol.
Kırmadı beni. Ne kadar anlayışlı iki sevgilisiniz. Yemin ediyorum sen kıza denk geldin, annem abisine denk geldi.
Bu tarz şeyler.
Hmm.
Ha bu mudur senin aradıkların?
Ha bu mudur?
Böyle mi?
Burada bir tane abla kardeş var. Ama o kadar psikolojileri bozuk. Her şeye bağıran, her şeye kızan bir satıcılar.
Acı olmasın da.
Gidip gelip onların mağazalarına giriyoruz.
Biliyoruz anne.
Nasibimizi almıyoruz fırçalarından.
Faz beğenmiş.
Ay git anne oraya.
Hmm, masaları mı?
Bana bu bir şey olmaz kızım ya.
Hmm, peçete.
Bence de mantıklı.
Bana bir şal boyama.
Güzel görünüyor. Bakalım söylerim, daha vakit var, gelir.
O çok şey koyu mu? Şey mi? Soluk durur.
Bizim zamanımızda böyle miydi be?
Bence soluk durur. Bu renkte yok mu bunlar?
BİM'den almıştık peçeteleri.
Ne abla? Be bej rengi.
<laughs>
Demek peçete alacaksın ha Gül.
Evet.
İki günde gönderiyorlarmış ben.
Vay be.
Söyleyelim göndersinler.
Olsun, siz yine erkenden alın.
Tamam mı? Bir pakette yirmi tane varmış.
Bizde öyle bir şans var ki gelmez.
İki paket söyleyeyim.
Oha, yirmi beş lira mı?
Bir pakette yirmi, yirmili paket.
Nasıl? Tamam işte yirmi tanesi mi yirmi beş lira?
He.
Ne oldu da paranız mı yetmedi?
Hayır şey daha farklı modelleri var.
Ya. Çok kibar söyledi.
<laughs> Daha ucuzu mu, daha farklı modelleri mi?
Daha ucuzu.
<laughs>
Hanımım onaylamadan bir şey satın alamıyorum.
<laughs>
Sana var ya peçeteleri para verdiren hayat bize neler yapmaz Gül.
Aynen.
Ay be. Gelin olmuş, gidiyorsun.
Nişan, bir kere nişanlanıyoruz. Bir kere nişanlanıyoruz.
Dönüp dolaşıp aynı mağazaya geliyoruz.
Bu mağaza da tüm han onların galiba.
Gel Mehmet, seninle dedikodu yapalım.
Ama ya.
Enişte dediğin dedikodu yapar. Dedikodu yapmayacaksan neden eniştemsin? Aramızda şşş. Fırça yiyorlar, yine de nasibini almıyorlar.
Görüşürüz.
Hadi bay bay. Nereye?
Nereye? Neslin Güngör galiba.
Güngör.
Güngör neyse.
Küngentü. Ablamın elbisesine benzer bir elbise buldum. Alayım da ikiz ikiz takılırız. İyi vallahi gözüme bakmaz. Öyle sevgi doludur ablam.
He?
Şöyle bir
Ya biz şimdi ayrılmadık mı ya? Aa Azat!
Aa, selam.
<laughs> Ben siz yapamıyorsunuz, yapamıyorsunuz.
Evet evet.
Nereye?
taç bakacağız. Pardon. Evet evet orada taş da var. Taşlara da bakarız ha.
Evet.
Hem de e, evet aksesuar bakacağız diyelim.
Aksesuar bakmaya gidiyoruz.
E tabii benim zevkime
Senin evet senin
Evet,
güveniyorsunuz değil mi?
zevkin.
güveniyoruz.
En çok benim zevkim güzel değil mi?
Evet.
Ben çok zevkliyim değil mi?
Aynen öyle.
Evet.
Bir plan yapmadan önce muhakkak Dicle'yi ararım.
Ben çok da güzel giyiniyorum. Aa, teşekkür ederim.
Beraber geleceğimiz için.
Annem.
Selam. Ne haber YouTuber?
<laughs> İyi, senden ne haber?
İyi ben de.
Merhaba.
Oh ne güzel. Çekimlere devam.
Ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun?
İzliyorum videoları. Harika.
Aa, teşekkür ederim.
<laughs> İyi vallahi ne olsun. Bende de böyle bir e, memlekete gitme heyecanım var. Haftaya gideceğim eşimi görmeye.
Hadi bakalım.
Biliyorsun eşim uzakta.
Oo. <laughs> Ne zaman geliyor? Ne zaman kavuşuyorsunuz?
Ne zaman kavuşuyoruz? Nisan'da kadrosu gelir. Herhalde Haziran gibi burada olur diye düşünüyorum. Artık eve de beklerim.
Ah, hadi bakalım. Aa, biz de bekleriz.
<laughs> İnşallah, inşallah. Eşine de selamlar buradan.
Ay, aleykümselam. <laughs> Aa, bak bu benimkisine benziyor.
Değil mi? Bu güzelmiş. Bak Dicle.
Evet.
Bunları paylaşma. Çakma gözlükler takıyor sanıyor kendini.
Çakma.
Orijinal değil taktığımızda.
Ya hanımıma dedim gel sana Ray-Ban gözlük alayım dedi. O kadar para vermedim.
Aa, cimri gül. Değil mi?
Bu olmadı.
Güzel güzel.
Bak bu olmadı bence.
Diğeri daha iyi.
Evet. Diğerleri daha.
Bunda amaç zaten yaşlı teyzeye benzemek.
Bu arada çok
Öyle tarz oluyorsun. Heh, bak şunlar.
Evet, bu var.
Tak bakayım.
Ay niye bu kadar büyük duruyor?
Aslında çok cici.
Bana dedi ki çok gelin gibi olma.
Ha.
Kuaförün saça takılabilen.
İyi, bu da yakıştı ha. Ya senin elbisenle uyar bu.
Hayır ama çok fazla prenses olurum.
Ya da bak hiç uğraşma. Bunu al çıkalım.
Aynen.
Direkt.
Tamam.
Ha, buldum.
O da çok büyük olmaz mı?
Belki vardır küçüğü, bir bak. Bence hoş, güzel. Odaklamıyor. Heh, şimdi oldu.
E, takmak istiyorum ki.
Ama tamam da senin senin tacın gümüş.
Takıyı. Tam olsun. Bak mesela.
Bir de aynı bunların boyutu.
Bak böyle olsa da görüyor musun?
Hmm. Bak sen incili bir şey istiyordun. Hem parıltılı hem incili.
O çok şey olabilir. Fazla büyük.
Hmm.
Şunu beğenmedin mi sen?
Beğendim, güzel. Ama sanki taç da aynı renk olsa bilemedim.
Şey olabilir. E taş da işte aynı renk bu parıltıları.
Kirpiğini sökeceğim ya. Solüsyonu var, onun özel solüsyonu. Yine bize geçirdikleri küçücük bir solüsyon. Ne kadar bir hedeften var?
Sana
Hedef dedikleri ne? Para hedefi mi?
bin takipçi, dört bin saat.
bin takipçin olacak, dört bin saat. dört bin saat dediğine video içeriğinin toplam dört bin saat olmalı.
Hı hı. Evet, yok şey, izlenmelerin dört bin saat olması lazım.
Hmm. İzlediğimiz dakikaları hesaplıyor mu YouTube?
Tabii.
Yani ben senin videonu kaç dakika izlediğimi hesaplıyor.
Tabii tabii.
Şimdi bebeğim, gözlerimizi asla açmıyoruz. Biraz yakabilir. Ee, yani gözünü açarsan direkt yakar zaten. Yıkarken de biraz yanacak. Bunlar doğal şeyler. Şimdiden söyleyeyim. Solüsyon biraz.
Çok korkuyorum.
Korkma korkma, hiçbir şey yok. Ben bunu tutup seni bekleteceğim. Bir aydan fazla mı oldu?
Tabii tabii bir aydan fazla oldu. Siz de görün şöyle. Gelin buraya gelin.
Hı hı. Güzel yapmış. Şey, protez çıkardık. Jel doğru. Bak Dicle'ye protez yapmıştık. Bunlar çok kısaydı. Gel. Sonra o bir buçuk ay uzadı. Biz geçen ay kendi tırnağımıza jel yaptık. Bu kendi tırnağı şu an. Gör. Görün.
Ya. Oje sürmedik. Çünkü güçlenmesi gerekiyormuş.
Peeling yapıyoruz. O yüzden oje sürmüyoruz.
Gel. Ayaküstü çocuğun oldu Yağmur. <laughs>
Evet.
Uy, çok tatlısın ama sen ya. Çok tatlısın. Uy. Kirpiklerim gitti ya. Kirpiksiz kaldım resmen. O kadar çok alışmışım ki ve gerçekten inanılmaz hayat kurtarıyor ya kirpikler. Eyelinersız dışarı çıkmayan ben resmen eyeliner sürmemeye falan başladım. Hiç makyaj yapmaya bile gerek yok. İki kapatıcı sürüyorsun, pıt, dışarı çıkıyorsun. Vallahi büyük kolaylık. Daha önceden neden yaptırmamışım diyorum. Mario. Aa, nerede bu? İdo bunun suyu yok.
Silmiş.
Mario. Burada yok. Aa, burada da değil.
Aha orada bak camın orada.
<laughs> Gel.
Bir şey diyeyim mi sana? Bir yere kakasını yapmış olabilir.
Gel.
Çok çok iyi.
Annem gel. <laughs> Kaçtı. Biz şimdi eve geldik. Mario da epeyce sıkılmış. İlk başta bir bizi hatırlamadı gibi oldu. Ama şimdi böyle kokumuzu alınca, kucağımıza gelince bizi tanıdı. Canı da iyice sıkılmış. Şimdi bir oyuncağı var bunun. Arada bununla oynatıyoruz. Şöyle çubuklu bir şey. Ucunda da şöyle bir şey var. Seviyor bunu bayağı. Bir de şöyle bir eldiven aldık. Biz Mario'yu tıraş ettik bu arada. Gene de tüyü döküyor. Onun önüne geçmek için de şöyle bir eldiven aldık. İşe yarıyor mu derseniz, yani aslında tüylerin küçük olmasına rağmen bence normal işe yarıyor. Değil mi İdo?
Evet.
Bence yarıyor yani. Şöyle gözükür mü bilmiyorum ama göstereyim hatta. Şöyle ucunda tüyler var.
Bundan sonra da her sevkiyat için yüzde beş veririm.
Gel. Gel annem.
Nesi az kardeş?
Heh, ne oldu?
Rakam yüksek.
Şöyle üstünü falan çıkarttık.
Madem ki Polat'ın Alemdar biliyor, bu işin kokusu çıkmış.
İyice bir yalansın, kendini temizlesin diye.
İstanbul'a giren her tıra bir yan gözle bakan olur.
<laughs> Aa.
Biz de onu alırız Kadri Bey.
Yan dairede de köpek var. O avlayınca bir dikkatini çekiyor Mario'nun.
Sen önce elli binini al, pazarlığı sonra yaparız.
Ay. Hadi kapatalım o zaman.
Biz seninle ne olursa olsun anlaşırız.
Değil mi annem? Kapatalım o zaman. Buraya kadar geldiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Eyvallah, eyvallah.
Bir diğer videoda görüşmek üzere.